Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bölümle daha sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde ne yapacağız? Artık bizim yılan hikayesine dönen Devil S denememiz. Yani artık bir çık be. Yine klasik bizim otuz otuz beş tane aldık. Bir deneyelim bakalım. Ne güzel öyle bir dört beş tane de çıkarmıştım. Ee, kapalı beta esnasında ama ben belki <laughs> burada da deneriz hesabı. Ne yaptınız? Ratelerimi düşürdünüz yine. Dayı oğlum. Ya kardeşim Devil S lazım. Ha bunu atmak zor bir şey değil ya. Acaba çıkar mı? Yani denettirmesin. Alacaklarım var. Allah silkim yok bak. Hani ne güzel çıkmıştın. Yok arkadaşlarım. Bu serverda da maalesef bu Devil S konusunda bir şansımız yok. Son beş, son dört, son üç. Hadi lan. Ya yapma ya. Oho.
Maalesef çıkmadı. Yani ne güzel çıkarmıştım ama bu sefer çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Ee, yine aynı şekil bunu da yılan hikayesine döndürüp part part yapmış oluruz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Ee, buradaki ilk denememizdi. Umarım bir sonrakinde çıkar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.